İlk defa Sultan Vahdettin'den önce İngilizlere sığınan Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamid'tir.
Evet.
1878'deki Çırağan baskınından sonra İngiliz Büyükelçisini huzuruna çağırıyor ve diyor ki bu sadece Ali Suavi ve birkaç yüz muhacirin yapacağı bir şey değil.
Evet.
Bunun arkasında ordu var.
Evet.
Bunun arkasında yüksek bürokrasi var. Beni, çoluk çocuğumu tahttan indirip Topkapı'nın loş odalarına kapatacaklar. Bizi perişan edecekler.
Evet.
Bana ve aileme karşı daha ileri bir hareket yapılırsa İngiltere beni korur mu diyor.
Evet. Evet.
Layard bunu Dışişleri Bakanı Lord Derby ile ve Kraliçe ile bunlar yazışmalar yapıyorlar. Ve sonuçta 2 gün sonra Sultan Abdülhamid'e dönüyor. Onların şifre sistemi var malumunuz. Diyor ki Majeste Kraliçe, Majeste Sultan'ın sadece şahsını ve ailesini değil, bütün Küçük Asya'daki topraklarını da korumaya taliptir.
Evet.
Tabii Sultan Abdülhamid buna memnun oluyor. Fakat küçük bir şartı var.
Evet.
Biz diyor Girit Adası'ndan, Malta Adası'ndan donanmamızı sevk edip getirip burada işte Ruslara karşı bir şeydir, bir cephe oluşturmamız bir hayli zordur.
Evet.
Siz bize Kıbrıs'ı verirseniz biz bu işi çok daha rahat yaparız. Bakın bu görüşme 24 Mayıs 1878.
Evet.
4 Haziran 1878'de Sultan Abdülhamid'in talimatıyla biz Kıbrıs'ı İngiltere'ye verdik.
Evet.
Sonra Sultan Abdülhamid'in aklı başına geliyor. Eyvah ben ne yaptım diyor.
Evet.
Sonra layhalar yazıyor. İşte Layard ben hastayken çok moralim bozukken geldi. İşte şöyle iş oldu bittiye geldi. Bunu tekrar müzakere edin falan diyor. Geçmiş olsun.
Evet.